Ee, güçlü rakiplerim yoktu büyük ihtimalle. Çünkü çok az kadın hikayesi vardı. Bana bir erkek rolü yazılsın istiyorum demek istiyorum. Ve <laughs> umarım önümüzdeki yıllarda da erkek oyuncuya aday olmak istiyorum. Sonra Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum. Bu nasıl bir... Muhittin Bey, biz artık günaydın demeyi bıraktık, Muhittin Böcek dedik birbirimize. Nazlı Elif Durlu'ya, yönetmenime, bana bu rolü teslim ettiği için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yapımcımız Anna Maria'ya çok teşekkür ediyorum. Çok büyük keyifle çalıştım. Bana artık kim verdi ödülü? Sus mu dediniz?
Hayır.
Ha, artık sus mu diyorsunuz? Ha, yok.
Rica ederim ödülünüzle birlikte konuşun ya.
<laughs> Ha, tamam, çok teşekkür ederim.
Kaldırın böyle ve zafer konuşmanızı öyle yapın.
Ee, tüm çok teşekkür ederim. Tüm Zuhal Filmi ekibine e, sonsuz teşekkürler. E, ben de bir kez daha buradan söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyelim. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.